Merhaba arkadaşlar. Bugün Knife Ability Test oynuyoruz.
Merhaba arkadaşlar. Evet arkadaşlar, ben şeyimi değiştirdim, karakterimi.
Nasılsın? Sen istersen karakterini düzelt çünkü ben seni o birisi karakter ve öğrettim yani. Murder Round. Ben bu Murder Round'larda çok murder oluyorum. Ve kazanıyorum. Bakalım bir paslanmamışımsa oynarım yani.
Merak etme, değiştim.
Kim murder olduğunu demeyeceğiz. Kim ne olduğunu demeyeceğiz. Ya ne yaptın ya? Salak mısın sen ya?
Lan ben şereftim, ben de geberdim.
Ya gerizekalı ne yapıyorsun?
Ne bileyim ben, sen o kadar emin konuştun öyle bildim neredesin, geberttim seni.
Ya benim kılıncıma ve tabancama bak. Silahlarıma. Ben oynamışım bunu çok.
Benimkine bak.
Bende şu var ya kılınç. O çok özel bir kılınç.
Evet.
Sen bu mağazadan, shop'tan.
Nereden aldın onu? Ne kadar istedin?
Bakayım bir. 1000 istedi.
Ne bin ne?
1000 parada 1000 kızıl.
Kızıl ne lan?
Ya 1000 elmas. Kırmızı elmas var ya ondan.
Lan bin nasıl aldın sen?
Bende o kadar 1000 olmuş ki. Bende 10.000 bile, 10.000 elmas bile vardı.
Şimdi kaç?
Şimdi 340.
Nasıl?
Bak emojileri de aldım. Ha.
Neredesin sen?
De buyum da.
Lan kafamı kaldı benim lan.
<laughs> Bak.
Kaç level'sın?
Kaç level'ım? 123. Bak ben burada.
Nasıl?
Bak İsmail, sen shop'tan yeni yeni kılıçlar alırsın ve orada bak öldürmeyeriz birbirimizi. Şimdi gel, gizli mekan göstereceğim sana. <gasps>
Benim yanımdaydın lan. Seni gebertti, beni gebertti.
Lan benim yanıma gel. Lan be. Tamam tamam, boş ver.
Neredesin?
Ben şu an orada buluşanda diyelim. Lan bu geberteceğim lan bunu. Nerede bu? Nerede? Geliyor mu? Paslanmışız.
Ben yok.
Aa ben öldürdüm.
Ben öldüre öldüre gidiyorum.
Hayda, o da beni gebertti.
Tamam. Ha! Hayır ya. Tamam tamam. Hemen gidelim şunları gebertelim. Şu kılıcımla atacağım şunun kafasına.
Sen nerede?
Aa, yine gebertti ya. Nasıl insan ya?
Adı ne?
Adı ben ne bileyim, şu maskeli adam. Bayak beni gebertti ya o.
Lan beni de şimdi geber.
Lan paslanmışız.
Nerede?
Oha geberttim şunu.
Neredesin? Ha, seni öldürdü.
Hayır.
Şunu beni öldürme.
Ya niye öldürüyorsun ya sen?
Sen beni öldürmek istedin şerif gibi.
Tamam ben seni gebertmeyeceğim. Bak silah tutmuşum ki. Aa geberdi. Bak ne yapacağım. Gördün ne yaptım?
Tamam lan sen bittin.
Tamam
Neredesin?
ben şu an hemen yerdeyim. Seni bekliyorum gebertmeye. Kimese denk gelecek ama kime denk geleceğini bilmiyorum. Oho.
Ya öldü.
Hayda. Bende balon var. Sende ne var? Balonla geziyorum ben.
Ben de Uni.
Yok ya. Balon balon. Ekstradan var ya.
Sen neredesin?
Hayda ben onu vurdum. Ben şu an ölüyüm.
Peki şimdi neredesin?
Şimdi otopark yerindeyim.
Senin öldüğünü gördüm.
Hay. Ha. Ha vurdu.
Ya ben de vurdum.
Kimi vurdun sen?
Ortaya gel korkak herif.
Kime diyorsun lan sen?
Sana diyorum lan ben.
Geliyorum şimdi, senin canını alacağım ben. Geberteceğim seni. Otoparka gel, otoparka.
Otoparktayım karşıyım.
Otoparkta değilsin ha.
Sen neredesin? Gördüm seni.
Ya geberdi.
Allah belanı versin. Bitti lan sen.
Ya yine bu maskelin. Ben bir defa bunu geberttim. İki defa geberttim.
Altın mı?
Nasıl adam ya bu? O
Sen neredesin?
Arkandaydım. Arkanı dön bir.
Bekle sen bekle. Lan bitti ya.
Gel buraya gel gel.
Lan bu klasikte ne çekin oğlum?
Tamam gel buraya. Bura bura.
Lan alınmıyor zaten.
Burası daha iyi.
Bence de. Lan herkes girdi bura. Neredesin sen?
Ben şu an nişan alıyorum. Sen gelen kimi kafama sıkacağım. Gelmiyor ya. Şunu alayım şöyle bir. Karşıma çıkanı geberteyim.
Sen neredesin?
Ne bileyim ya. Bir yerlerdeyim.
Söyle oğlum.
Gebertti. Oha ben kiminse kılıcını mı aldım ya? Ne oldu bana? Ya bu ölmüş.
Sülü.
Hayda. Ne oldu?
Gördüm seni Sülü.
Hayda. Arkamda bekliyor ya. <laughs> Kellesine doğru.
Ağla.
Hayda ben onun şu an iki tane meydim oldu ya cenazem. Nasıl şey ya bu?
Gördüm seni.
Hayda.
Neredesin lan sen?
Ben hiç bilmediğim yerlerdeyim. Şimdi bekleyin lan siz. Şu
Lan!
lan ben biriktireyim. Sizi geberteceğim.
Seni gördüm.
<laughs> Geberdi gitti. Geberdi gitti. Geberdi gitti. Geberdi gitti.
Tamam lan tamam. Çok büyük. Gel gel. Gel sana altın kaş.
Geliyorum.
Veya öldürdüğün yere gel bakalım.
Ya.
Veya öldüğün yere gel öldüğün.
Ya yine gebertiyorlar ya. Ben oynayamıyorum. Paslandım ya. Ha ha.
Neredesin?
Geberiyorum. Buradayım.
Nerede?
İsmail. Arkandaydım.
Ben öldüm.
Yok. Hayır ya. Ben geberiyorum ancak ya. Geberme rekoru kırdım ya ben.
Sen nasıl 11 tane gem yığmıştın?
Ne bileyim ya, yıkmıştım. Oyna onu ben hiç istifade etmiyordum ona göre. <gasps> Ya. Bittin sen lan. Bittin. Kafasına koyalım. Hayır ya.
Güle.
Tamam arkadaşlar. Burada bitirelim. Kanalımıza abone olup like atmayı unutmayın. Sağ olun ve bay bay. Ya gebertti ya beni.